Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Clash Royale bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, dördüncü arenadayım. Evet, gördüğünüz gibi dördüncü arenadayım. Daha yeni şu felaket kulesi çıktı. Bakın hiç şey yok. Böyle bu tarzda böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atın. Bu arada kulübümüze gelin, Brawl Stars Bob. Yani şey adım bu, birinciyim şu an kulüpte. Yani bir, en yüksek kupa benim. Yani bana kafa tutacak varsa gelsin. Ben her gün oyunda ol, şu haftaya kadar oyunda olacağım. Ee, yeni tabletim geldi. Onu da şey yapacağım. Kendi tabletimden oraya bağlanacağım, oynayacağım arkadaşlar. Evet. Bu arada dediğim gibi böyle Clash Royale videoları gelmesini istiyorsanız beş like gelsin. beş like gelsin arkadaşlar. Bu Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız. Evet, sizlerle beraber bugün iki yüz alalım. Yani iki yüzde ne geliyormuş? iki yüzde altın geliyormuş. Bir de bunlar. Felaket kulesi olduğu için ben me- mega dağ kavuk. Yani bu arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Bu. Pek işime yaramıyor ama zaten desteme koymam onu. Şu Pekka var ya, Pekka'nın oyun evi. Abi çok iyi bir ev ya. Çok iyi bir oyun. Arena. En sevdiğim arena bu. Arkadaşlar benim taktiği kullanın. Şey yapın. E, defans oynayın yani. Defans oynayın. Şurası altmış saniye olduğunda e, şurası altmış saniye olduğunda dalın abi. Ben dalıyorum, hep böyle yapıyorum. Kazanıyorum da. Tabii minyonlara vuracak ilk önce. Evet. Şimdi felaket kulesi. Şeref. Hadi koş koş koş, aldık. Koş. Bu. <laughs> Felaket kulesi gitti. Bu. Oğlum sen kimsin? Barbarlar artistik taşıyamaz. Oğlum aralarında kaldı lan. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle Brawl, Brawl Stars artık videoları ara sıra gelecek. Böyle Clash Royale videoları gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like beş like istiyorum sizden. Bu arada arkadaşlar e, altı like gelirse, yani beş like'ın üstünde, yani bir altı like gelirse Standoff iki videosu gelecek arkadaşlar. Söyleyeyim bu arada bunu. Unutmayın, beş like'da Clash Royale, Clash Royale serisinin devamı. E, altı like'da da Standoff iki gelecek arkadaşlar. Yani ben orada zaten bir seviyeyim, o hesabım var.
Ee, yürü koçbaşı. Koçbaşı seni koçbaşı. Evet şu an o kuleye gitti biliyor musun? Oğlum şeyden gidemiyor lan. Gidemedi. Evet arkadaşlar belliydi zaten benim yeneceğim ya. İçimde kaldı. Bu arada elli oldu mu lan? Olmuştur ya. Yok abi kesin kırk dokuz olacak ha. kırk dokuz oldu görüyor musunuz? Bu ne ya? Abi kırk dokuz ne ya? Lan bir tane kupayı esirgeme benden. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bana arkadaşlık isteği olacaksınız. Bakın adım bu. Heh, bir dakika arkadaşlar. Videoyu durduruyorum, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar video devam ediyoruz. Yarım neredeyse bir saattir anneme yardım ettim. O yüzden. <laughs> Evet, defans. Adam avcı koydu. Avcıya birazcık. Aha prens koydu bir de. Abi bana ne? Al, al lan al. Al koçbaşı koyuyorum al. Oğlum çok iyiymiş lan bu. Heh. Anne. Videoyu durdurmam lazım arkadaşlar. Ya bir sal anne. Oğlum yenileceğim ya. Ya bir sal. Adam mı salmıyor ki? Şerefsize daha zarar bile verememişim ya. Tamam bu cadı orada şey yaparken iskelet ordusu buradan yolluyor. Abi adamda ejderha var ki. Şerefsiz. Kullanıyor muydun hala? Az. Tamam çok güzel ya. Oh. İçim rahatladı. Abi eksi yemek de istedim. <laughs> Mama. Hayır ya. İnşallah. Ah! Allah sen dev iskelet koyuyorsan ben de sana koyarım. Ama o anlamda. Koçbaşı. Ananı. Oğlum yanlış yere koydum. Monster Flight.
Barbarlar. Berber. Berber. <laughs> Ateş ateş ateş. Abi Pekka da ölmüyor ki anasını satayım ya. Avcıya tek atar o. La yeter bir sal. Koçbaşı alır aslında ya. Bir ellemesi. Adam bir salsa la bir sal. Amına. Tövbe estağfurullah tövbe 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 ya. Ya bir sal bir sal. <laughs> Hayır. Abi niye bana çok şey... Aha. Eksi yirmi ne lan? Oğlum eksi yirmi yiyor. Hayır. Ya bir sal bir sal. Oğlum bu desteğiyle olmadı. Bu desteğiyle oynayacağım. Mecbur. Mecbur. Bir dakika lan, barbarlar yerine ben başka bir şey koyabilir miyim? Acaba? Ha? Hmm. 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 Yükseltelim de şunu ne olur ne olmaz şimdi. Bakalım barbarlar yerine koyamam ben bunu. Koyacağım. Koydum. Koydum. Ama koydum yani. Ne oldu? Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atın. beş like gelirse Clash Royale, altı like gelirse Standoff iki. Öbür videoda beş like istiyorum arkadaşlar. Öbür videoya. Ne ne oldu lan? Valkür. Val seni kür kür küp kür. Bir, bir kere. Oğlum Val, Valkür hiç bok olmadı. E ne oldu? Ha ne oluyordu? Ay ananı ellerinden öpeyim, tamam mı? Can, cano, cano. Cano, cano, ay babo. Avcı. Oğlum avcıya sen kafamı tutuyorsun. Ejder ya. Bir dakika, onun kulesine ben zarar verdim değil mi lan? Ananı dıt, ananı dıt. Gel koy koy. Koy lan koy. Koy. Koy, bana işler mi lan? Oğlum o bana işler mi? Evet. Burada oyun mu oynuyoruz? Evet. Ağlama. Bir de çarparım seni, biz seni bir çarpalım. <laughs> Oğlum bir tane bile vuramadın, öldü yazık. Sende ha varsa bende de var. Al sana. Ha. <laughs> Lan ya. Ya ama olmaz ki şimdi. Ama bu olmadı şimdi. Abi. Hayır. Ananı canını.
Bu. Öldürün şu prensi. <gasps> beş yüze dört yüze düşürdüm daha. Sen şimdi görürsün şerefsiz. Şerefsiz. Al. Bana ne? Ağla. Kollara. <gasps> Çirkef ne ya? Aklıma çirkef geldi. <laughs> Hadi hadi ordu kurmam lazım benim. Çok büyük ordu kurmam lazım. Tamam, bu cadının işi bitti şu an. Şuraya bir atayım. Atmam lazım ama olmaz ki. Tırrrr. Tamam. Tamam. T M Spike. on dakika oldu bu arada video. Oğlum bu, bu oyun bitsin, şu an bitireceğim videoyu ya. Şerefsiz. Oğlum ne yapacağım ben anlamadım. Nereye gidecek? Ya bir sal, bir sal. Ay anın. Sok bir yerlerine, tamam mı? Kuleleri. Heh. Ağlıyor bir de. İyi, eksi on dokuz yedim ama. Çok az sanki ya. Bari videoyu bitirelim, ne yapalım. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız beş like, beş like istiyorum arkadaşlar sizden. Yani Clash Royale serisinin gelmesi istiyorsanız. Ya beş like değil de üç, üç like arkadaşlar. Tamam, beş like değil, üç like. üç like geldi mi bu serinin devamı. E, dört like değil de beş like gelince de Standoff geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakayım, atıyorsunuz atmıyorsunuz mu? Atarsanız adamsınız, helal olsun size. Sizleri seviyorum. Bay bay.